Ko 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 no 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 ha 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 Konoha Kaçkını. Hepinize merhaba arkadaşlar. Konoha Kaçkını kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte bu sabah karşılaştığım bir sürprizi göstereceğim arkadaşlar. Bu pizza etkinliğinde görüyorsunuz 1414 tane pizzamız birikmiş. Ben bunu son güne kadar biriktirmeyi düşünüyordum ama sonra sabah kalkınca bir de ne göreyim. Burada yeni savaşçı Leon beleşe 1250 pizzayı alabiliyoruz arkadaşlar. 1470 olsaydı alamıyorduk ama sağ olsunlar indirim yapmışlar, 1250'ye alabiliyoruz. Ben de zaten böyle bir teklifi bekliyordum. Baya bir pizza biriktirmiştim de bir efsanevi karakter alayım diye. Burada farklı kostümler var da bu kostümler almaktansa efsanevi bir karakteri almak daha iyi. Neyse hiç uzatmadan beleş Leon'umuzu alalım. Gel gel, senin vaktin gelmişti. DP katlayıcı ve Leon. Yeni efsanevimiz 11 tane olmuş. Son 2 tane efsanevimiz eksik. Mücevher, sprey. İyi, yeni bir efsanevi savaşçı açılıyor. Şimdi Draco mu Chester mi? Bence Draco daha iyi ya. Draco'yu alalım. Aynen. Yes sir. Draco'yu da aldık. Hemen böyle yeni savaşçı Leon'umuzu seçelim. Hani lan Leon? Heh. Benim çift hesaplaşmayı tekten daha çok sevdiğimi biliyorsunuz. Hiç uzatmadan let's go. Dırıt. Yanımıza kim geldi? Lip Lip Tom. Kumbara adam. Oğlum hiç Leon oynamamıştım daha. Bakalım nasılmış. Yakından iyi vurduğunu biliyorum. O kadar da cahil değiliz. İyi iyi. Tabii kupamız düşük olduğu için rakipler şu anlık baya kötü. Aynen. Gel lan buraya bibi bye bye. Moralim bozuk ya arkadaşlar. TikTok hesabımın şifresini unuttum. Salak gibi ya. Lan şifreyi unuttum. İki adım doğrulama çıktı. Ondan sonra şifreyi sıfırlamaya çalışıyorum. Bu sefer buna da TikTok izin vermiyor. Amık TikTok'u. Sonra baktım, araştırdım biraz. Kimde bu sorun varsa hesabı piç olmuş. Muhtemelen bizim TikTok hesabı da gitti. Zaten takipçi yoktu da attığımız videolar vardı. O videoları yükleyip tekrar paylaşmaya TikTok'ta izin vermiyor. Ben de videoları paylaştıktan sonra siliyorum. Lan ne oldu bu arada, oyun bitti.
Tekrar oyna kumbara adam. Tekrar oyuna basmayan uç. Lan bassana. Lan basmadı lan. Lan itolit basmadı. Lan biri ben basacaktı tekrar oynaya, ben basmayacaktım. Olmazdı bu iş. Aspi geldi bu sefer de. Ne iyi, bu sefer sanki botlar atmadı bizi. Let's go. Velhasıl arkadaşlar, iki takipçili TikTok <laughs> hesabımız gitti. Evet diyeceksin ki iki takipçi niye üzülüyorsun, ama attığım videolara üzülüyorum. Onları tekrar paylaşamayacak olmama. Neyse neyse, yenisi açılır mutlaka. Bu arada TikTok canlı yayını açayım diyorum. Brawl Stars çekeyim. Siz de gelin bir klan açayım. Klanda lan bu nasıl bir bot şeydir? Lan birlikte atladık. Team Primo, team. Lan öldürdüm Primo'yu. Itolit Aspi. Diyorum TikTok yayınları açayım. Canlı yayın klan açalım. Sonra siz gelin vs atalım sizin yaptığınız haritalarda. Öyle bir TikTok yayını açma fikrim de vardı ama TikTok hesabı piç oldu. Bir de anladığım kadarıyla TikTok yayınları 1000 takipçi sonrası açılıyor. Bizim daha YouTube'da 100 abonemiz yok. Neyse yavaş yavaş büyüyeceğiz. TikTok algoritmasına bakıyorum. Bu arada oyunda gene bitti. GG why not? Tekrar oyna. Mac tekrar oyuna basmazsan adam lan Mac. Bak işte böyle adam olacaklar. Lan tekrar oyuna basmıyorlar, beni çıldırtıyorlar. İtolitler. Let's go. TikTok yayınları açabiliriz arkadaşlar. En son aynen öyle diyordum. Klan açarız, siz gelirsiniz. VS atarız canlı yayında. Sonra büyürsek ödülü de yaparız. Kostüm falan hediye ederiz. Tabi bu YouTube'da büyümeden kastediyorum. YouTube analizlerine bakıyorum. YouTube daha çok kim izlemiş? Kanalı kimlere daha çok önermiş? Ya. Lan konuşamadım yutkunurken. He. Kanal izlenimlerine bakıyorum. YouTube en çok beni kimlere önermiş? Hangi yaş aralığına? 35-44. La oğlum 35-44 yaş arasını Brawl Stars'ta ne bok yesin? Ya hani oynayabilir de beni küçük çocuklara önermesi gerekirken 35-44 yaşa önermiş en çok. %30 küsür. Ondan sonra diğer bir %30'luk kesim de 65 yaş ve üstü. Ya 65 yaş üstü Brawl Stars'ta ne yapsın? Bak daha konuşamıyorum. Brawl Stars oynarken benim bile konuşmayı unutuyorum. Öyle bir oyun.
Brawl Stars'ın yaş aralığı küçük. O yüzden YouTube'un bizi biraz daha küçük kesime önermesi lazım. Kalkıp gidiyor bizi 35, 44, 65 yaşı öneriyor. İtolit YouTube. Bu arada Brawl Stars'ta büyük kanallar dominant, dominant değil, dominant he. Büyük kanallar dominant. YouTube'da bu aralar sıfırdan başlamak istiyorsanız rekabet çok. YouTube kolay kolay videolarınızı önermiyor. Genelde başka platformlardan yayın açıp takipçi kasıp sonra YouTube'a gelirseniz daha iyi olabilir. Gelirseniz değil, gelirseniz. Mesela TikTok'ta 1000 takipçi yapıp sonra YouTube'a gelebilirsiniz ama benim TikTok'ta 2 takipçili hesap gitti. Helal mek helal, sana kupa kasmaya devam. Bak görev de varmış bu arada, görevi de yapıyoruz. Tekrar oynaya bas Mek, adamsın. TikTok'ta veya başka bir platformla 1000 takipçi yapıp sonra YouTube'a gelmeniz daha iyi olur. Bak ben açalı kanalı ne kadar oldu, daha 100 abone bile yok. Let's go. YouTube'un iyi yanı da Shorts'lar iyi aynen. Shorts'lardan baya bir abone geliyor. Videoları o kadar önermiyor YouTube. Ya uzun olacak diyor ya da önerdiği kitle 35, 44, 65. Algoritma daha bizi tam çözememiş. Lan nereden vurdu bizi itolit oradan? Bottur dedim, dojlamaya çalışmadım, direkt aradan vurdu ya. Ölmemek, ölme Aspi. Helal lan Mek. Oğlum bizim Mek Terminator. Oyundaki belki en iyi karakter Meg olabilir. İttirme anlamında. Hem menzili çok geniş hem de baya baya fazla vuruyor. Aldık böcek adamı da. Lan hiç görünmez oldun mu? Sen de balayı bayıl. Bunumuzu da açalım. Tekrar oyuna basmayan uç. Meg devam devam. Lan daha 3. kademedeyiz. Meg devam. Helal lan Meg. Dırırın. Yeah. Aslında kanal daha da büyürse bilgisayar oyunlarına geçebiliriz bilgisayar alıp. Ama daha 65 abone var. The Goat. Messi mi Ronaldo mu The Goat? Lan gene bayıldım.
Lan kupa düşük diye hiç uğraşmadan oynuyorum ama botlar da iyi oynuyormuş ha. Bu botlar 1000 kupalardan bile daha iyidir belki. 1000 kupa Crow'la çift hesaplaşma giriyorum. Takım arkadaşı saniyesinde ölüyor itolit. Geri çıkma şeyi yok. Ya da bazıları geliyor pusuyorlar. Heh, geldi ulti. Görünmez olalım. Sneaky time. Bayıl lan. Nerede lan bunlar? Gelin çocuklar, bayılacaksınız. Dı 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 Dynamike. Tara gel Tara. Rakibin bot olup olmadığını nereden anlayabilirsiniz arkadaşlar? Atış efektinden. Tekrar oyna Aspi, tekrar oyna. Tekrar oyna basmayan oç. Hadi oğlum. Görevi tamamlayalım. Bak 7 olduk. 3 kere daha tekrar oyna, tamamdır. Dırıt dıt dırın. İyi. Artık bot azaldı diye düşünüyorum. Eskiden 10 kişi bot veriyorsa şimdi 5 kişi falan veriyordur. Kanal geliştikçe videoların kalitesi de artacak. Buna emin olabilirsiniz. Kapak resmini filan, YouTube'u, video editlerini hepsini telefondan yapıyorum. Ama geliştikçe kanal da gelişecek. Lau bana ulti atar mı? Lan atmaz dedim, attı. Helal lan Aspi. Ben ne kadar kötü oynasam da taşıyor beni botlara karşı. Adamsın lan. Tekrar oyuna basıyorum. Tekrar oyuna basıyor. Lan neredeydi o bot Sandy? Sneaky time. Lan nerede o Sandy? Allah Allah oğlum, o Sandy nerede öldü? Dın dın dın. Gel lan buraya kırmızı şortlu. Hiç sevmiyorum bu karakteri ya. Dın. Tekrar oyna, tekrar oyna. Mac. Tekrar oynaya bas. Lan sattın bizi. OH Mac. AMK Mac. AMK. Neyse. Yanımıza Master geldi. İyi iyi. We can do this.
Lan bayağıdır videolarda şarkı söylemiyorum. Durun arkadaşlar, bir şarkı düşüneyim söyleyeyim size. Kırmızı balık. <laughs> Brawl Stars oynuyorken bu yaş aralığına göre şarkı söyleyeceğiz. En azından kırmızı balık söylüyoruz. Bu son çıkan zaten müzikler hav hav mav hav diyorlar. Bu son zamanlarda çıkan rapçiler. Rap bile demeye bin şahit. Onları kim dinliyor? Onları çocuklar bile dinlemez. Son zamanlarda çıkan rapleri. Kırmızı balık bile ondan daha iyi. O yüzden siz de hep birlikte bağırarak söylüyoruz. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Haso geliyor. Tekrar oyuna basmayan oç. Oç ortasını atıyor. Kırmızı balık. Lan sesim de tone mi oldu, ne oldu? Kaç kaç. Gene Meg geldi yanımıza. Lan kırmızı balık söylemek ne kadar zormuş. Sesim yamuldu. İyi iyi, bu Meg'ler iyi geliyor yanımıza. Hemen herkesi temizledi de. Helal Meg, helal. Meg güzel karakter. Eğer ki efsanevilerde ilk seçeceğim karakter tabii ki de en sevdiğim karakter Crow. Ondan sonra efsanevileri düşününce Crow'dan sonra en sevdiğim hangisi lan Crow'dan sonra? Bir düşüneyim, Sandy, Sandy aynen. Crow'dan sonra en çok sevdiğim Sandy. Üçüncü de Meg olabilir. Yok yok, Kenji'yi de daha çok seviyorum. Dur, üçüncü Kenji. Dördüncü Meg aynen. Sushi Man. Sushi Man çok iyi arkadaşlar. Sushi Man'le tek hesaplaşmada çok rahat kasabilirsiniz. Sonra o yeni gelen hokey modunda Mortis'tir, Kenji'dir, Miko'dur. Bunları alıp kasabilirsiniz. Bu arada görevi de tamamladık. Yeah, 111 kupa. Burada 1000 star drop'umuz da varmış. 2 tane oldu. Bunları da bir açalım. Lan epic, helal lan. Amber'ın kızgın şeyi geldi, emotu. İyi iyi, ben emot severim. Sol alt, sağ alt, sol üst, sağ üst, super rare. Evet. Lan pizzaya bakalım. 164 pizzamız var. Etkinliğin bitmesine 8 gün. Burada daha alınacak bir şey var mı? Şu Nita'nın kostümünü alabilirdik. Bakayım bende hangi Nita'nın kostümü vardı.
İyi iyi, bizde Nita'nın bayağı kostümü varmış. Oğlum neredeyse bayağı varmış ha. En güzel Nita kostümü bu robot adam olabilir ama 199 elmas hayatta vermem. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beleş Leon'umuzu da aldık. Kaç tane karakterimiz oldu lan? 76 karakterimiz oldu arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı, yorumlarda söylemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Videoları beğeniyorsanız da abone olmayı unutmayın. Hadi bay.